Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibu Huda ve Şefii Ruzi Ceza, Ebel Kasım Muhammeden Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif, ruhi tayyibelerine salavat-ı şerife getirenlerin ilahi ahir ve akıbetleri hayrola. Rabbim bizleri iki cihanda aziz eylesin. Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselamın şefaatine bizleri nail eylesin. Evet, mübarek cuma gününe eriştik. Rabbime hamdü senalar olsun. Bizleri bu günlere eriştirdi. Siz kıymetli dinleyenlerimle buluşturdu. Evet, bugün değerli dinleyenlerimle paylaşacağım konumuz müminlerin ebedi yurdu cennet. Cennet konusunda sizleri bugün bilgilendirmeye çalışacağım Radyo Ak mikrofonlarından. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu sadıkul vaadul emin. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti kânet lehum cennatul firdevsi nüzulâ halidîne fîhâ lâ yebgûne anhâ hivelâ ilâ âhiril âye. Sadakallahul azim. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim. Her zaman olduğu gibi bu manevi havayı bizlerle teneffüs eden, bizlerle olan, bizlerle dua eden, Rabbine secde eden, Rabbini zikreden, bizim programımızı devamlı dinleyen, izleyen kıymetli Balkanlardaki soydaşlarım. En kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle, muhabbetle sizleri selamlıyorum. Yüce Yaradan'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Mevlam rahmetini, mağfiretini, bereketini üzerimizden eksik etmesin, daim eylesin inşallah.
Evet kardeşlerim, dünya fanidir. Hayat gelip geçicidir. Gün gelir, ömür biter, vade dolar. Her şeyin son bulduğu bu anda ebedi ahiret hayatı başlar. Neylersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında. Bir namazlık saltanatın olacak, taht misali o musalla taşında. Ölüm güzel şeydir. Güzel olmasaydı ölür müydü Hazreti Peygamber? Ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun. Can saatini Rabbim ezelde kuruvermiş. Göreceksin o saat bir gün duruvermiş. Gençliğine güvenme sakın. Elveda bile diyemeyeceksin uhrevi aleme göçüp giderken. Ya sonsuz nimetlerle donatılmış cennet ya da azap diyarı cehenneme varırız insanlar olarak. Biz müminlerin bu dünyadaki en büyük arzusu, en büyük isteği ve gayesi Allah'ın rızasına nail olup mükafat yurdu cennete girebilmektir. Her müminin, her Müslümanın arzusu bu. Kardeşlerim, cennet hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, akla hayale gelmeyen nimetlerin müminlere ikram edildiği esenlik yurdudur. Nasıl bizleri Cenab-ı Hak Teala ve Tekaddes Hazretleri en güzel şekilde yaratmış, en güzel şekilde dünya nimetleriyle donatmış, namütenahi nimetler ikram etmiş, namütenahi nimetler ihsan etmiş, bahşetmiş. Orada da cennet nimetleri bizlere bahşedecek Rabbimiz. Dünya imtihanlarını sabırla aşanları bekleyen huzur yeridir cennet. Başta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere Allah'ın sadık kulları, şehit ve salihlerle buluşacağımız mutluluk diyarıdır cennet. Evet kardeşlerim, Rabbim Celle Celaluhu, Amma Nevalu ve La ilahe gayruk Hazretleri okumuş olduğum ayet-i kerimede iman edip salih amel işleyenler Firdevs cennetlerinde ağırlanacaktır. Onlar orada ebedi kalacaklar ve hiç ayrılmak istemeyeceklerdir. Evet, cennet Rabbimizin biz müminlere vaadidir. Vaat ediyor Rabbim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere Rab olarak Allah'a, din olarak da İslam'a ve peygamber olarak da Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gönülden iman edenler muhakkak cennete gireceklerdir. O şüphe yok.
İmanını ibadetlerle mamur edip hayatını güzel ahlakla süsleyenler Allah'ın rahmetiyle cennete kavuşacaklardır. Her şart ve durumda doğru söyleyen, sözünü yerine getiren, emanete riayet eden, iffetini koruyan, haramdan kaçınan, kötülüklerden uzak duran müminler cennetteki ikramlara mazhar olacaklardır. Cennete giden yol bazen bir garibin gönlünden geçer. O gönüle girmek gerekir. Bazen bir yetimin sevincinde gizlidir. O yetimi bulmak gerekir. Bazen bir mazlumun duasında saklıdır cennet. O duaya tutunmak gerekir. Bazen anne ve babamızın, eşimiz ve çocuklarımızın, akraba ve komşularımızın hoşnutluğundadır dua. Evet, onu kazanmak gerekir. Bazen bir bitkiye bir damla su vererek, bazen bir hayvana şefkat göstererek girilir cennete. Hiçbir iyiliği küçümsememek gerekir. Bazen insanların kusurlarını bağışlayıp ayıplarını örtmektir cennetin anahtarı. Affı ve müsamahayı ihmal etmemek gerekli. İşte cennetin anahtarı da orada olabilir. Bazen de bir selam ile müminin dilinden kardeşinin gönlüne giden yoldur cennet. Bu yolda sabırla yürümek gerekir. Evet kardeşlerim, elhamdülillah, madem ki cennet var, madem ki cennete inanıyoruz, öyleyse boşuna değildir hayatımızdaki sıkıntılar. Madem ki cennet var, öyleyse her imtihanın sonsuz mükafatı var. O da bizim imtihanımızın mükafatı da cennet olacaktır. Madem ki cennet var, öyleyse ebediyen gülecek, şu fani dünyada ağlatılanlar orada gülecekler. Ne mutlu Rabbi kendisinden, kendisi de Rabbinden razı olarak cennete girecek olanlara. Ne mutlu Rabbine karşı gelmekten sakınanlar için hazırlanan uçsuz, bucaksız cennete koşanlara. Evet, sözlerimi alemlere rahmet olarak gönderilen Fahri Kainat Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın duasıyla noktalamak istiyorum. Allah'ım, senden cenneti ve beni cennete yaklaştıracak olan söz ve amelleri istiyorum. Nasip eyle ya Rab.
Allah'ım bizler dinden imandan aldık nuru. Ezanda, Kur'an'da bulduk safayı. Başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı. Yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz, uğraşımız yolunda olsun. Rızkımızı bol, mutluluğumuzu daim eyle Allah'ım. Senin ipine sımsıkı sarılanlardan eyle Allah'ım. Cennetine girenlerden eyle Allah'ım. Sağ elinden amel defteri alanlardan eyle Allah'ım. Sıratı geçenlerle geçmeyi nasip eyle Allah'ım. Hoşça kalın, mutlu kalın. Hayırlı günler diliyorum. Rabbime emanet olun.